Herkese merhaba. Selamünaleyküm prenseslerim. Oyunum takılıyor uzun bir aradan sonra. Öksüz kalanları bağrıma bastım. Ya çok tatlı şu an dışarıdan şey. İzmir Marşı'nı okuyan bir grup genç var. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir motivasyonla başladık. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki son videoda basım evine... Hoppa arkadaşım böyle mi dönülür? Aşk olsun ya vallahi gerçekten kırılacağım yani. Ay, bir kişisel algılayacağım sonunda bu bana. Bilmiyorum geliyor mu sesi? Gel gibi kaç. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Evet, devam ediyorum. Son olarak değil. En son videomuzda <laughs> yani 13. bölümümüzde basım evini satın almıştık ve görevlerin hepsini tamamlamıştık. İlk görevimizde gittik Ernest Kelly. Ernest Kelly'den galiba onunla tanışıp bize verdiği görevleri yapmıştık. Mesela ilk görevinde demişti ki git sahte para basılan şeylerin, o kalıpların nerede tutulduğunu öğren gibi bir şey demişti. Biz de gidip rıhtımda bir gemiye gitmiştik. Öğrenmiştik nereye geldiğini o şeyin, kalıpların. Sonra da silahlı <laughs> kadınların, çok iyi ateş eden silahlı kadınların olduğu yere gönderip bizi oradan yine rıhtıma gelen bir helikopterden o kalıpları aldık. Çaldık arkadaşım. Ve şu an kendi baramızı kendimiz basıyoruz. Müthiş zengin bir insanız. Çok şükür ki artık satın almak gereken bir yer kalmadı. Görev yapmak amacıyla, yoksa satın alınabilecek kayıt yeri oluşturulsun diye bir sürü bina var. Fakat videoyu izleyelim, sonra devam edelim.
Phil?
Run! Run!
Deli bu adam ya.
Ah, wait! Never get a naked flame too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills.
Shit, Phil. Can I drink that stuff?
Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off.
Güzel.
Ah, wait!
Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. <clears throat> Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off.
Sen nasıl istersen balım. Nasıl istersen. Sen bize bankada yardımcı olmuş bir insansın. Evet, ne diyorduk? Ne yaptık? 2 tane görev yaptık basım evinden ve sonunda şeylerim bitti. Sandım. Görevler bitti sandım. Sonra bir telefon geldi. Dediler ki mekanlarından haraç kesiyorlar. Git onları şey yap, temizle.
Yo, I said, what are you doing driving like that?
Ay yanlış yere bakarak ateş ediyorum. Benim yine mermim bitmesin de. Ay salla be. Şu gidiyor, onu şey yapayım. Ondan sonra geri döneyim, silahı alayım. Silahı. Herhalde yanıyor aracı. Hoppa. Çok güzel atladık. Evet, şu an full odak olduğum için. <laughs> Adamımı öldürsem gidip silahımı alsam, silahları sonradan mı alsam yoksa... Ya çok affedersiniz, gerçekten hepinizi aslında tek tek çok seviyorum ama öldürmekte zorunda kalıyorum aracın içindeyken. <laughs> Silahım şey yapmıyor. Denk gelmiyor. Şimdi önümdeki aracı patlatacağım, o olacak. O olacak. <laughs> Ben mi alayım? Lan bin. İşte buna deli oluyorum. Deli oluyorum. F'ye bastığımda binmiyor. Şimdi burada tek tek bu silahları toplamam gerekiyor. Destek mi çağırmışlar? Abi yapmayın. Ben tek başıma nasıl kalkacağım bu desteğin altından? Gideyim şu diğer sarıyı da şey yapayım da patlatayım da ondan sonra düşünelim destek kısmını. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ki Gizemcim sen normalde cuma günleri atardın videoyu, ne oldu? Hiçbirini sormuyorsunuz, ona da bir tık alındım gibi yani. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar. Trip atmak istedim o kadar. <laughs> Bir de en son videoya gelen yorumlardan gördüğümüz kadarıyla Vercetti konağındaki V harfi son görev. <laughs> Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Hey!
Ya burada sprey var mı ya? Beni bulaştırmayın abi polise. Hepinizden nefret ediyorum. Hiçbir sprey yok burada. Oha, sprey de çok uzaktaymış lan. Okey, birazcık yolculuk yapalım. Onlar dolanıp duruyor galiba orada. Arabayla tekte şey yaptım. Neyse şu kaçmadan gidelim, onu da alalım. <clears throat> Ya bir yandan da aslında direkt o göreve gitmek istedim <laughs> V harfine. Çünkü bu yollardan dolanarak sinsice buraya geldim ve yeter, bitsin artık bu görev. Lan durun lan. Bunu siz istediniz. Başıma büyük dertler açarken ben. Yapmayın polis mi? 12 gün süren bir görevden sonra ben silahları aldım aga. İşimi garantiye alacağım. Gerektiği kadar uzatacağım görevi. Ondan sonra götürür teslim ederim. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Aa, dışarıda arabalar patlayıp duruyor. <laughs> Okey, tamam. Galiba başardık. Şöyle bakayım. Evet, herkesi öldürmüşüz. <laughs> Haitililer de bana düşman biliyorsunuz ki. Phil'in görevlerini hızlıca bitirelim. Ben zaten onları kısalta kısalta koyacağım. Çünkü ben çok garantici oynuyorum <laughs> arkadaşlar. Görevde ölmemek için böyle bir oradan dolanıyorum, bir buradan dolanıyorum. Polisleri atlatıyorum falan. Gerek yok. Şey yaptım. Şimdi bunları hızlıca bitirip hemen son göreve gitmek istiyorum. Çünkü atıyorum 3 bölüm, ay 3 görev çekiyorum bir videoda. Son telefon görevi de kaldı. Onu da bitirirsem ekstra Vercetti Konağı'nın son görevi de var. Bayağı uzun sürecek yani video. O yüzden ben birazcık kısalta kısalta böyle halletmeye çalışacağım onu. İnşallah pazar gününe de yetişir video. Belki de cumartesiye yetişir. Kim bilir. Ya aynen abart, bayıl bir de, bayıl bir de. Evet.
Tommy, it's Phil.
Teşekkür telefonu. <laughs>
Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear?
Attım kenara bebeğim.
Good. I got me some extra strength moonshine, nearing fermentation time, and I was wondering if you'd fancy having a shot. Seriously, Tommy, if you like a drink, or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you. Sure did out of me, even though I can't see out of one eye. I'll be waiting for you. You hear?
Bizim öyle şeylerle... Esniyor ya. Bizim öyle şeylerle işimiz olmaz demen gerekiyordu direkt telefonu açtığında. Bence. Kişisel fikrim. Bir silahçıya gitmek istiyorum. Ondan sonra filmin önünde buluşuruz. Evet, kayıt dışı her saniye bir rakın keyfini çıkararak <laughs> devam ediyoruz.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. It's making my eyes burn.
Shh, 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 Tommy. Hey, come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap batteries or something. There's some more on the bench.
Ya aptal mısın ya?
Ta-da! Oh, damn! <laughs>
Yourself a favor.
Ha?
Take both hands off the wheel and touch the steering. Do you feel the power? Ah, yes, friend, there's a lot of evil in the world, but there is also
Bili...
Watch out! Charlie the tree line!
Lan çıkın lan. Adam ölüyor.
philanderers liberals.
Ya şu anda bile polisle şey yapmam.
But they really are. Don't waste your money on unnecessary and corrupt.
This is me or are the roads made of jelly?
One thing that will save you, a highly fortified structure in the shape of the most powerful thing on
Allah'ım.
Broke a spoon. Your mother hen. Your coffee?
Ben niye sallanıyorum?
I tell of the impending disaster about to befall this planet, nuclear holocaust, plagues of flying rodents, the seas rising up in
Ben de mi kokusundan etkilendim o şeyin? Ha tabii ya. Aşağıda da radyo açık. Çok güzel, fil de ölüyor biz gidene kadar.
Spoony, woony.
Harika.
Woo, woo, woo.
Ha geldik, yetiştirdik ya. Aptal ya. Gerçek bir aptal.
Not the hospital, man. Too many cops in Viet Cong.
Aha.
There's an ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower. He's got a place down Little Havana. Oh, look, a giant fish. He's come for me, boy.
Hay Allah. Hadi git. Başım döndü şu an var ya. Allah seni ne yapmasın. Ha, <laughs> iki göreviymiş. Okey. Biz hala sallanıyoruz. Ha bitti, tamam. Müthiş. Telefon gelecek mi? Şöyle bir arabadan inip kontrol etmek istiyorum. Güzel.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
<laughs> Şimdi çok yakınımızdaymış, süper. Telefona artık gelelim.
Ben bu telefonun son görevinin böyle helikopterli bir şey olduğunu hatırlıyorum ya. Yarım kalan bir iş.
There is a valuable exchange taking place on the roof of the Cherry Popper Ice Cream Company. Kill everyone involved, steal the merchandise and take it to the helipad at the airport. There is a gate to your left that leads to the back of the factory.
Okey, ben bir şeyle halletmek istiyorum burayı helikopterle. Helikopter, helikopter bulup geliyorum. VCPD yine hayatımızı kurtardı. Bu arada unutmuştum ben bu kıyafeti giydim. Sniper. Ha, hiçbirini vuramayışım. Neredeler lan? Wow, bir sürüler. Nereden vuruyor beni? <laughs> Galiba oldu. Buradan oraya. Aa. Helikopteri yukarıda bıraktım. Okey. Yallah. Vay be. Geçtik lan. Nice. Kız. Kapatın şarkıyı. Bu tarafa gitmem gereken. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Önümü neden göstermiyorsun bana? Evet, biraz aklı karıştı helikopterin. Abi bu şekilde gidemem ki. Heh. Heh, tamam. Tamam oldu işte. Aa, şey var. Gizli paket. Telefon var mı ya?
Hemen bakıyorum. Herhangi bir görev kaldı mı? Hepsini yap. Niye zıplıyor zıplıyor duruyor? Görev var mı orada şimdi? Ama tamamlandı dedi. Lan gitsem mi şuna? Gitmeyeceğim. <laughs> Ben artık Vercetti konağına gitmek istiyorum. Gidiyoruz ya. Gidiyoruz abi. Ay finali göreceğiz. Şöyle bir iyice düzelsin. Okey, şimdi gidelim bakalım. Tamam. Bu kafasına göre dönüyor ya, anladığım kadarıyla. Benim mouse'la baktığım yöne doğru dönmüyor. Çünkü VCPD helikopteri şeydi. Baktığım yöne doğru gidiyordu. <clears throat> Yani fareyle çevirdiğim yöne doğru gidiyordu. Ay konağım. Nasılsın hayatım? Sana da böyle tepeden geldik ama kusura bakma hiç kızım. Evet, heyecan dolu. Gerçekten ilk defa Vice City'nin sonunu göreceğim. <laughs> Acayip merak ediyorum. Şuradan gelmişken paramızı alalım. Hazır mıyız? Şu merdivenlere bak. Her yer leş gibi. GTA 5'te temizlik servisi vardı ya. İleride camdan kendi yansımamı gördüm.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down.
Ne oluyorsun?
Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy.
Büyük dövüş var değil mi?
They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
Vay.
Çıtır çıtır parmaklarımı çıtlatıyorum şu an. <laughs> Of, çok havalı be.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop.
Sonny ha?
I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy! Watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash.
Evet ve çık git buradan ya. Çık git hayatımızdan.
You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Ne?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business.
Ne?
<laughs>
You sold us out.
Ne?
No, I sold you out, Tommy.
<gasps>
I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
Ay sen busun Lance. Sen busun ya.
Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
Başında da oyunun başında da bu konağı alırken buradaki adama ihanet ederek.
No.
Sen karaktersizsin Lance.
I just wanted to piss you off before I kill you.
Allah. Kasayı mı savunayım? Kasa nerede? Kasa nerede? Kasa burası mı? Benim olduğum oda mı? Herhalde. Evet. Kim vuruyor kim? La bir durun. Ay can dibimdeymiş lan. Wow. Bana bu kadar yaklaşmayı becerdin ha. Daha ne kadar devam edecek ya?
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
You're going down, you backstabbing prick!
Abi sen niye böyle biri oldun ya?
Oh, you think so?
Oy. Sakın benim gömleğimi bana karşı şey yapmayın. Kullanmayın. Abi çok fazla adam var. Ben çıkamıyorum ya.
Ah! Bekliyor beni şerefsiz hain. Kasayı mı savunayım, Lance'i mi kovalayayım?
Come here, you double-crossing piece of shit!
Karar verin be.
Your history, Tommy! History!
Lan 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 lan. <laughs> Okey.
This is the last dance for Lance Vance.
Beni vuran var mı? Acayip heyecanlıyım şu an. <laughs> Ne yapacağım? Aşağıya mı ineceğim? Abi. Mermim de bitti. Ay ay. Şerefsizlik yapmayın. Daha yeni canımı doldurdum ya. Şöyle bir geçsem bir daha. <laughs> Belki yine oradadır. Yokmuş. Aspirin ne işe yarıyor? Ay ne yaptım ben be? Bunun geçmesini bekleyeceğim. Çok gerginim şu an. Ne bu üçgenler şeydeki haritadaki? Kasama yaklaşmışlar. Ay.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay. You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He never understood a thing.
Geber artık ya, geber. Aa. Tommy. Of. <laughs>
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
Tabii.
That stupid prick Lance.
Evet.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered.
Ben çok sevmiştim ya. <laughs>
The guy's an asshole.
Aynen öyle. Bu söylediklerin hepsi doğru.
I'm glad you took him out.
I don't think we're going to be getting any more heat from up north either.
Because there ain't no up north anymore.
Şehrin sahibiyiz.
It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means?
Ya işte bu.
Tommy, baby!
And what do you think it means?
<laughs>
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer. <laughs>
I know. Ain't it just beautiful?
Ya gurur duyuyorum seninle Tommy. <gasps> Bitti, böyle mi bitiyor? Vay be, çok iyi ya. Evet, Kocişimle oyunun sonuna denk geldi şu an. Çok güzel. İlk defa Vice City'nin sonunu görüyorum ve çok hoşuma gitti. Lance'den hiç beklemediğim bir hareketti. Fakat Rockstar'ın standart sonları zaten hep bir yanındaki en yakın kişi sana ihanet eder. Koçum hoş geldin. Şeyi bitirdim sonunda Vice City'yi. <laughs> Aynen. <laughs> Evet, bu kadar. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki seriye daha karar veremedim. O yüzden bir süre bekleyeceğiz galiba. Bakalım. En kısa zamanda umarım yeni seriyle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız da çok teşekkür ederim. Çok memnun olurum, pardon. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.